Selamünaleyküm hanımlar, beyler, bayanlar, kayaraktan kayanlar. Bugün sizlerle beraber başlıklarda gördüğünüz gibi kutu açılımı. Neyin kutu açılımı? Ertan Sinan Şahin'in fizik denemeleri, TYT-AYT fizik denemesi ve de Erkan Şahin'in 2023 YKS setini almıştım. 9, 10, 11, 12 konularının işleneceği kitap gelmiş. Bakalım. Şöyle ön tarafını göstermeyeceğim. Niye diye sormayın. Çünkü adres var. Ha. Gelecek varsa yorumlara yazsın. Ben ona adres atarım. Misafire gelir. Evet, açalım. Evet, mal bu. Şöyle. Şimdi bir açalım. Yarından itibaren artık TYT fizik kasmaya başlıyoruz. Başka bir şey yok. 30 tane TYT fizik denemeleri. TYT geç. 20 tane AYT denemesi geç. Konu bitirme cartı curtu bilmiyorum. Geç. Şimdi bu 9 sınıf konuların hepsini kapsıyor. Şöyle. Şu 10. sınıf konuların hepsini kapsıyor. Şöyle. Şimdi göstermeyeyim de ne olur olmaz telif hakkı falan. Yani, evet, 11 fizik lanet fizik diye geçer. Nefret ettiğim bir 11. sınıftır. En sevmediğim fizik 11. sınıftır. 12 görmedik ama hani 11'in zaten kalınlığına bakın. 12'nin kalınlığına bakın. Yani şöyle lanetli bir fizik. Bu kadar. Başka bir şey yok. Fiyatı 1000 lira. Fiyatı iki tanesinin 80 lira. Bunun 1000 lira. Niye 1000 lira? Çünkü video çözümleri de var gençler. Bu 4 kitap beleşe gelmiş gibi gözüküyor ama normalde beleş değil tabii ki de bunlar. Yani bu kadar. Başka sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına haşlayabilirsiniz bütün soruları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugün ders çalışmıyoruz. Neden diye sorun. Çünkü keyfim ve kahyam ders çalışmak istemiyor. Yarın devam edeceğiz tabii ki de ders çalışmaya. Çünkü biz birer eşeğiz. Bu kadar. Yarından itibaren artık TYT fizik kasmaya geç bunu başlamamız lazım. Şundan ne? Güzel. Güzel, güzel. Güzel. Aklında fikirleri olanlar yorum kısmında belirsin. Cevaplamaya çalışmayabilirim, çalışabilirim. Belli olmaz yani. Hadi görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.